Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentimi çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle siyah ipimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle bir miktar hazırlamıştım. Fil dişi hanımlar. Şöyle bilenler biliyor zaten. Şöyle bilmeyen arkadaşlar için şöyle hemen bir iki tane daha göstereyim. Bu arada şurada ip eklemesi var. Onu da göstereyim. Hemen son olarak şöyle bir zürafayla bıraktım. Şöyle hanımlar, şu ipimi şu kenarda tutup bunu da bu taraftan hemen şöyle içinden aldım. Bu şekilde hanımlar. Evet. Bu şekilde. Bunu tam bu taraftan hanımlar kök kısmından keseceğim. Bunu da bu taraftan hemen keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde hemen şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle fil dişi yapmak için şöyle bir tane zürafayla başlıyoruz. Üste aldım. Dibindekini sabitledim. Bu şekilde. Hemen şöyle motifimi yapmak için sarı ipimi iğnemi alayım. Pardon, yeşil ipimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet, şöyle yeşil ipimi aldım. Şöyle 3 tane kaya boşluk bırakıp dördüncüsüne sabitleyeceğim. Burada 3 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle bu boylarda. Evet, hemen keselim. Şöyle 3 tane kaya boşluk bırakıp tekrardan dördüncüsüne 3 tane pırpır hazırlayacağım.
Şöyle hanımlar, ben bir tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle sarı ipimi aldım. Hemen şöyle en ortadaki pırpıra sabitliyorum. Şöyle biraz kenara doğru. Buraya 6 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle bu boylarda 6 tane pırpır hazırlayalım. Hemen şu alttaki fazlalığı keseyim. Evet hanımlar, şöyle 6 tane pırpır hazırladıktan sonra hemen şöyle ön yüzünden pırpırlarımızı iğnemize alalım. Şöyle tek seferde sabitleyelim. Şöyle hanımlar, hemen şöyle tekrardan en ortadan şöyle geçirdim iğnemi. Şu düğüm yaptığım ipten hanımlar şöyle saat yönünde 30 defa dolayalım. Evet hanımlar, şöyle 30 defa doladım. Burada acele etmeyelim. Şöyle yavaş yavaş ben şunu bir çekeyim hızlıca. Evet hanımlar, şöyle iğnemi çıkarttım. Hemen şöyle yavaş yavaş şu ipimizden şöyle çekiştirelim. Evet hanımlar, şöyle.
Biraz daha. Şöyle hemen tuttum. Şöyle döndürdüm. Bu şekilde döndürdüm. Hemen şöyle en ortadan. Şöyle arkaya aldım. Burada bir düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. Hemen şu düğümün havaya kalkmaması için şöyle arkadan, şöyle ortadan hanımlar öne aldım. Tekrardan şöyle herhangi bir yerden arkaya alıyorum. Bu şekilde. Tekrardan şu en ortadan çıkarıp sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen ipimi keseyim. Evet, şöyle diğer rengimle hemen şu kenardaki pırpırlara birer nakış işleyelim. Şöyle bir tane minicik pırpır hemen şöyle içinden alıp sabitleyeceğim. Bu kadar. Şöyle ipimi koparmadan bir diğerine geçiş yapıyorum. Burada da yine aynı şekilde tepesine sabitledim. Hemen keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde ben diğer motiflerimi de hazırlayayım. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde. Çok zarif, kibar, hoş bir model. Kendi adıma konuşuyorum tabi. Ben çok beğenerek hazırladım. Bu şekilde. Şöyle modelin arka kısmı bu şekilde.
Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle tülbentimle de göstereyim. Evet hanımlar, şöyle tülbentte de çok uyumlu durdu. Bu şekilde. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.